Tapınak Şövalyeleri, diğer bir adıyla Mabet Şövalyeleri, on ikinci yüzyılda Kudüs'ü ziyaret eden Avrupalı hacıları korumak ve askeri operasyonlar düzenlemek adına kurulan büyük bir Hristiyanlık tarikatıdır. Asırlar boyunca tüm insanlığı büyülen bu tarikatın lideri Büyük Üstad olarak tanınmıştır. Tarikatın tarih boyunca toplamda yirmi üç tane büyük üstadı olmuştur. Bu gizemli topluluk resmi olarak iki yüz yıl boyunca faaliyet göstermiştir. Ancak komplo teorisyenlerine göre günümüzde hala tapınakçıların var olduğunu düşünmektedir. Tapınak şövalyelerinin kahramanlık hikayeleri, askeri yetenekleri ve mali güçleri günümüzde popüler kültürün en çok işlenen konuları arasında yer alıyor. Konu hakkında sayısız spekülasyon yapılsa da pek çok düşünce komplo teorisinin önüne geçemiyor. Peki gerçekte kim bu tapınak şövalyeleri? Gelin bu gizemli topluluğa ve büyük üstadların hayatlarına biraz yakından bakalım. Hristiyan hacılar yolculuk sırasında Müslümanların kontrolündeki topraklardan geçmek zorundaydı. bin yüz on sekiz yılında Hagis ve Payens isimli Fransız bir soylu haç yolculuğu yapan Hristiyanların güvenliğini korumak için sekiz şövalye ile birlikte askeri bir tarikat kurdu. Payens bu küçük tarikatın ilk büyük üstadıydı. İsa'nın yoksul askerleri ve Süleyman Tapınağı'nın takipçileri ismiyle kurulan tarikat kısa zamanda büyüdü. Ünü yayıldıktan sonra ise Tapınak Şövalyeleri olarak anılmaya başlandı. Tapınak Şövalyeleri Kudüs'ün hükümdarı Baldwin'in ikinci desteğiyle şehrin kutsal Tapınak Dağı'na karargah kurdular. Müslümanların Zeytin Dağı olarak isimlendirdiği bu bölge Mescid-i Aksa'ya oldukça yakın bir bölgede konumlanmaktaydı. Aynı zamanda Süleyman Tapınağı'na ait kalıntıların burada olduğuna da inanılmaktaydı. Tapınakçılar burada birbirlerine Hristiyan hacıları koruma sözü vermiştir. Tapınak şövalyeleri başlangıçta bazı dini liderlerin eleştirileriyle karşılaştılar. Fakat bin yüz yirmi dokuz yılında Fransız başrahip Clairvauxluslu Bernard'ın desteğini alarak Katolik Kilisesi'nin resmi onayını aldı. Clairvaux, tapınak şövalyelerini destekleyen Yeni Şövalyeliğe Övgü isimli bir metin yazdı. Bu metin din adamları üzerinde büyük bir etki bıraktı. bin yüz otuz dokuz yılında Papa ikinci. Innocent tapınak şövalyelerinin özellikliğini tanıyan papalık fermanı yayınladı. Bu fermanla tapınakçılar vergi ödemekten muaf tutuldu. Kendi konuşmalarıyla propaganda yapmalarına izin verildi. Tapınak şövalyeleri artık bir eylem gerçekleştireceği zaman Papa dışında kimseden izin almak zorunda değildi. Papa'nın bu desteğinden sonra tarikat Avrupa'nın zengin aileleri tarafından da desteklenmeye başladı.
Kısa bir süre içerisinde şövalyelerin sayısı yirmi bine ulaşmıştı ki bu sayı o dönem için çok yüksekti. Tarikatın askeri kanadı savaşlarda ve diğer askeri operasyonlarda ün kazanırken diğer üyeler Avrupa ve Orta Doğu'da geniş ölçekte yapılanmaya başlamıştı. Tapınak şövalyeleri bankacılık ve para transferinin ilkel bir formunu bularak muhteşem bir mali nüfus kazandı. Hacılar Avrupa'daki tapınakçılara paralarını yatırıyor, bu parayı kutsal topraklarda başka bir tarikat üyesinden geri alıyordu. Tapınak şövalyelerin oluşturduğu bu sistem günümüzdeki çekle ödeme yapma yöntemine oldukça benzemektedir. Aslında tapınakçılar Avrupa'nın ilk bankacılık sistemini kurmuşlardır. Fransa'da bulunan Paris Tapınağı şövalyelerin merkez bankasıydı. Burada sıkı güvenlik önlemleri alındığı için herkesin parası güvende olurdu. Tapınakçıların finansal hizmetleri o kadar gelişmişti ki Papa ve krallar finansal ihtiyaçları için tapınakçılara güvenirdi. Ancak bu sistemden en çok yararlanan hiç kuşkusuz hacılardı. Avrupa'daki tarikat üyesine parasını yatırmış bir hacı tarikattan şifrelenmiş ve sadece üyelerinin çözebileceği bir mektup alıyorlardı. Daha sonra parayı yatıran kişi gideceği yerde başka bir üyeye mektubu veriyor, mektup çözülüyor ve ödeme yapılıyordu. Böylece hacıların can ve mal güvenliğini sağlamış oluyorlardı. Tarikatın katı davranış kuralları bulunmaktaydı. Üyeler iffet ve itaat yemini etmek zorundaydı. Tarikatın yapısı oldukça hiyerarşikti. Büyük üstadı yani tarikat lideri sekiz şövalye, dört çavuş ve bir papazdan oluşan tarikat komisyonu seçerdi. Ancak komisyonun seçtiği kişi Fransız asıllı olmak zorundaydı. Büyük üstad seçimi yapıldıktan sonra yeni lider Avrupa'nın her ülkesine birer temsilci atar, temsilcileri ise kendi tarikat grubunu oluştururdu. Tarikatın Avrupa şubelerine tapınak evi denmekteydi. Bu evler genellikle büyük finans şehirlerinde ya da liman kentlerinde bulunurdu. Evler doğudaki tapınak şövalyelerine sadece maddi destek toplamakta kalmaz, gıda, silah, at ve yiyecek gönderirlerdi. Kısa bir süre sonra çoğu Fransız'da olmak üzere Avrupa'da tam dokuz bin tapınak evi kurulmuştu. Evlerde yapılan ayinlere sadece üyeler katılabilirdi. Üye olmak isteyenler ise düzenli olarak bağış yapmak zorundaydı. Niyeyse bu sistem Türkiye'de yaşamış olduğumuz olaylardan bir tanesine çok benziyor ama artık siz anlamışsınızdır diye varsayıyorum.
Neyse, tapınak şövalyelerinin kuralları o kadar katıydı ki hiçbir tarikat üyesinin annesini öpmesine dahi izin verilmiyordu. İçki içmez, kumar oynamaz ve küfür edemezlerdi. Dua günlük yaşamlarının bir parçası olmuştu. Özellikle Meryem Ana'ya özel bir hayranlık duyuyorlardı. Kırmızı haç sembolü onların imzası olmuştu. Kıyafetlerinde ya da bölgelerde bu imza mutlaka bulunurdu. Tarikat mali özerklik kazandıkça boyut ve statü olarak da çok büyüdü. Böylece Batı Avrupa'daki tapınak evlerine farklı alanlarda sorumlu bölümler oluşturabiliyordu. Tapınakçılar çok büyük bir gemi filosuna sahipti. Aynı zamanda Kıbrıs adası tamamen onların kontrolündeydi. Avrupalı krallara ve soylulara kredi verecek kadar mali kaynağa sahiplerdi. Tapınak şövalyeleri başlangıçta hacıları korumak için kurulmuş askeri bir örgüttü. Ancak kısa bir süre sonra tüm Hristiyan devletlerin savunucusu ve koruyucusu olmuşlardı. Özellikle Haçlı seferleri sırasında büyük bir ün kazandılar. Bu dönemde sayısız kale inşa ettiler ve Müslüman ordularına karşı savaştılar. on ikinci yüzyılın sonlarında Müslümanlar Haçlı seferlerinin gidişatını değiştirerek Kudüs'ü tekrar ele geçirmişlerdi. Bu sırada tapınak şövalyelerinin karargahı birkaç kez değişmişti. Müslümanlar bin iki yüz doksan bir yılında tarikatın Kudüs'teki son sığınağını da imha etti. Avrupa'nın tarikat desteği gün geçtikçe azalıyordu. Çünkü zenginlikleri ve güçlü orduları sayesinde birçok seküler ve dini liderin meşruiyetini tehdit etmeye başlamışlardı. bin üç yüz üç yılına gelindiğinde tapınak şövalyelerinin Orta Doğu'daki güçlü nüfusu yerle bir olmuştu. Bunun üzerine tarikat üyeleri Paris'te bir operasyon üssü kurdu. Fakat şövalyeler artık Müslümanlara karşı değil, krallara ve dini liderlere karşı savaşmaya başlamışlardı. Çünkü Büyük Üstad Avrupa'da kendilerinden başka bir otorite istemiyordu. Kısa bir süre sonra tapınak şövalyeleri ve Avrupa'nın güçlü kralları karşı karşıya geldi. on üç Ekim bin üç yüz yedi Cuma günü tarikatın o zamanki büyük üstadı Jacques de Molay da dahil olmak üzere çok sayıda Fransız tapınakçı tutuklandı. Şövalyelerin çoğu sapkınlık, eşcinsellik, mali yozlaşma, şeytana tapma, dolandırıcılık, çarmıha tükürme gibi sahte suçlamaları itiraf edene kadar işkence gördü. bin üç yüz on iki yılında Kral Philip'in baskısı altında Papa beşinci Clement gönülsüzce tapınak şövalyelerini feshetti. Bu olaylardan sonra tapınak şövalyelerinin tüm mal varlığı Hospitaller şövalyelerine geçti. Birkaç sene sonra yüzlerce tapınakçı sahte itirafları nedeniyle Paris'te diri diri yakıldı. Üstad de Molay ise bin üç yüz on dört yılında idam edildi. Öte yandan Kral Philip ve İngiltere Kralı ikinci Edward tapınak şövalyelerinin çoğu mülküne el koydu.
Katolik Kilisesi yüzyıllar sonra tapınak şövalyelerine yapılan zulmün haksız ve acımasız olduğunu kabul etti. Çoğu tarihçi bu tarikatın yedi yüz yıl önce tamamen dağıldığını iddia etse de günümüzde tapınak şövalyelerinin yer altında devam ettiğine dair yaygın bir inanç var. on üçüncü yüzyılda özellikle Masonlar gibi bazı gruplar tapınak şövalyelerinin sembol, ritüel ve geleneklerini canlandırmaya devam ediyordu. Günümüzde de birçok tarikatın tapınakçıların geleneklerini devam ettirdiğini düşünmekte. Bazı tarihçiler tapınak şövalyelerinin hala İsa Mesih'in gömülmeden önceki vücuduna yerleştirilen keten bezini koruduğunu iddia etmekte. Öte yandan tapınak şövalyelerinin kutsal kase, ahit sandığı, Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmesinden kalan haç paraları gibi kutsal eserleri keşfettikleri ve sakladıklarına da inanılmakta. Popüler kültürde tapınak şövalyelerinin gizli operasyonları ve faaliyetleri hakkında sayısız efsane var. Örneğin meşhur Roma ve film Da Vinci'nin şifresinde tapınakçıların İsa Mesih'in soyunu korumak için bir komploya karıştıkları da iddia edilmekte. Bu spekülasyonların çoğu kurgusal kabul edilse de tapınak şövalyelerinin hayranlık uyandırdığına ve muhtemelen bu efsanelerin yüzyıllar boyu süreceğine de hiç şüphe yoktur. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmişsiniz demektir. Kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.